Contemporary İstanbul Vakfı ve Arton İstanbul Sanat Galerisi işbirliğiyle hazırlanan Kozayı Örmek isimli karma sergi, Fişekhane'de sanatseverlerle buluştu. Farklı kuşaklardan sanatçıların eserlerinin yer aldığı serginin küratörlüğünü Gökşen Buğra üstleniyor.
Contemporary İstanbul'un e, Fişekhane'nin içindeki sergi salonunun adı Cocoon. Burası yeni açılan bir sanat alanı, yani şehre kazandırılan yeni bir e, çağdaş sanat e, sergi alanı diyebiliriz. Kozayı Örmek sergisi sanatçıların üretim süreçlerine, üretim süreçlerini nasıl geçirdiklerine, aslında atölye alanlarına odaklanan bir sergi. Ee, özellikle pandemiden sonra koza fikri herkesin zihninde e, canlanan bir fikir oldu. E, kapanmak, bir üretime geçmek, kendini dinlemek gibi temalardan hareketle biz de aslında mekanın adı da Cocoon olduğu için, yani e, koza olduğu için e, buradaki sergiyi kozayı örmek fikriyle birleştirdik ve sanatçılar üretim süreçlerini nasıl geçiriyorlar, e, bir koza içine girip acaba nasıl dönüşüyorlar, önceki işleriyle bir sonraki işlerin arasında nasıl farklar var, e, bu konular üzerine odaklanan bir sergi oldu.
Sergide on altı sanatçının farklı tekniklerle ürettiği eserleri yer alıyor.
on altı sanatçıdan elliye yakın iş var sergide. E, bu işlerin arasında resim, heykel, fotoğraf, yeni medya, e, seramik gibi e, çeşitli tekniklerin e, kullanıldığını söyleyebiliriz. E, sanatçıların odaklandıkları şeyler genellikle kendi e, ilgi alanları doğrultusunda gelişiyor. Burada sokak sanatlarıyla ilgilenen, şehrin çeşitli unsurlarını belgeleyerek ortaya yeni kompozisyonlar getiren, doğayı bir tema olarak alıp doğanın işleme biçimi üzerinden hareket eden, işte Anadolu mitolojisinden beslenen çok çeşitli konulardan beslenen işler görebiliriz.
Kozayı Örmek sergisi yirmi bir Eylül'e kadar Fişekhane Kültür Merkezi'nde görülebilir.